yirmi bir hesapta devam ettiğimiz serimizin sekizinci haftasına hepiniz hoş geldiniz. Serimizin bu haftasında her hafta olduğu gibi önce hangi skin ve kasalar düştüğünü göreceğiz. Ardından haftalık kasa değerlendirmesi yapacağız. Eğer benim yirmi bir hesabı nasıl kısa sürede kastığımı ya da haftalık Counter Strike iki ekonomi analizlerini yaptığım videoyu izlemek istiyorsanız yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Hadi şimdi yirmi bir hesaba bu hafta neler atmış göz atalım. Birinci hesaba kilowatt kasası ve S S C yeşil seramik geldi. İkinci hesaba mühürlü doğuş terminali ve M dört A dört çelik işi geliyor. Görevde kullanılmış. Üçüncü hesabımıza rüyalar ve kabuslar kasası, onun yanına da mühürlü grafiti ukala geldi. Dördüncü hesabımıza yılan kasası ve A U K komando bölüğü geldi. Beşinci hesabı devrim kasası, yanına da P doksan mavi taktik geliyor. Fabrikadan yeni çıkmış. Altıncı hesaba kilowatt kasası ve M P beş çamurluk geldi. Yedinci hesaba yılan kasası ve yanına X M bulutlu tuval geldi. Sekizinci hesabı rüyalar ve kabuslar kasası, yanına da A U K komando bölüğü geliyor. Fabrikadan yeni çıkmış. Dokuzuncu hesaba yılan kasası ve Scar paralı asker geldi. Onuncu hesabımıza kilowatt kasası ve yanına P doksan hardal gazı geliyor. Görevde kullanılmış. On birinci hesabımıza devrim kasası ve mühürlü grafiti zıplama geldi. On ikinci hesabımıza mühürlü doğuş terminali ve yanına S S C solgun asit geldi. Fabrikadan yeni çıkmış. On üçüncü hesabımıza devrim kasası ve Bizon ahşap blok geldi. On dördüncü hesabımıza kilowatt kasası ve M P yedi ordu gözcüsü geliyor. On beşinci hesabımıza mühürlü doğuş terminali ve yanına Tec dokuz ham seramik geldi. On altıncı hesabımıza kilowatt kasası ve P doksan yarım ton çöl geldi. On yedinci hesabımıza kilowatt kasası ve P iki yüz elli tortul geliyor. On sekizinci hesabımıza devrim kasası ve M dört A dört dönüştürücü geldi. On dokuzuncu hesabımıza rüyalar ve kabuslar kasası, yanına da FAMAS Palmiye geldi. Yirminci hesabımıza kilowatt kasası ve yanına M dört A dört deniz kamuflajı az aşınmış geldi. Ve son hesabımıza mühürlü doğuş terminali ve mühürlü grafiti sırtından bıçaklama geldi. Bu haftayı kendime göre özet geçecek olursam özellikle rüyalar ve kabuslar tarafında geçen haftaya göre gözle görülecek düzeyde düşüş var. Geçen hafta ile kıyaslama yapmadan önce aktif drop havuzundaki kasaların her birinin düşme oranının normalde eşit ve yüzde yirmi olmasını gerektiğini söylemek istiyorum. Bu bilgiyi verdikten sonra geçen haftaki oranlarla bu haftayı kıyasladığımızda rüyalar ve kabuslar kasasının düşme oranının yüzde yirmi dokuzlardan yüzde on dörtlere düştüğünü görebiliyorum. Diğer arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre bu sadece bana özgü durmuyor.
Geçen haftalarda globalde oran düşürme işini sanki yine yapıyorlar gibi bir havanın olduğunu söyleyebilirim. Eğer detaylı analiz videosu istiyorsan da her salı on altı sıfır sıfırda C S iki ekonomi anatomisi videomda her hafta olduğu gibi bu haftada bu konuya değineceğim. Şimdi ise bu hafta ne kadar kar ettik ve kasamız ne kadar oldu buna bakalım. Geçen haftalarda topladığımız ve şu an kasamızda olan toplam para yüz altmış yedi dolar altmış bir sentti. Bu haftaki skin ve dropların bize getirisi on dört dolar otuz beş sent oldu. Bunun sonucunda güncel kasamız ise yüz seksen bir dolar doksan altı sent oluyor. Umarım bu hafta sizin için güzel geçmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.